Sevgili balıklar, Ekim ayı sizin için ortak kaynaklar, finansal ortaklıklar, miras, samimiyet ve dönüşüm temalarıyla başlıyor. Güneşin ayın ilk yarısında terazi burcunda parlamasıyla finansal paylaşımlarınızda dengeyi, ortak borçlarda adaleti ve yakın ilişkilerinizde derin bir uyumu arayacaksınız. Miras konuları, sigorta veya vergi meseleleri gündeme gelebilir. Terazi yeni ayı, ortak finansal konularda yeni bir anlaşma yapmak, borçlarınızı yapılandırmak veya yakın bir ilişkinizde daha derin bir bağ kurmak için güçlü bir enerji sunuyor. Ayın ikinci yarısında Güneş'in Akrep burcuna geçişiyle birlikte odak noktanız yüksek öğrenim, felsefe, uzak yolculuklar ve ruhsal arayışlara kayacak. Bu dönemde daha derinlemesine araştırmalar yapabilir, farklı kültürleri keşfetmek için planlar yapabilir veya ruhsal inançlarınızda köklü dönüşümler yaşayabilirsiniz yüksek eğitim, yurtdışı bağlantıları veya hukuki konular bu dönemde yoğun bir şekilde gündeminize gelebilir. Bu bilgelik arayışınızı derinleştirmek ve dünya görüşünüzü genişletmek için harika bir zaman.